Edirne İl Genel Meclisi Nisan ayı ikinci toplantısını gerçekleştirdi. Edirne İl Genel Meclisi Başkanı Çiğdem Gegeoğlu'na hayırlı olsun ziyaretine gelen Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Kadın Kolları üyeleri meclisin birinci oturumuna katılım sağladı.
Mehmet Güneş Yılmaz ile Salih Akar'ın yirmi bir oy aldığı, Mustafa Çınarkök ile Serdar Özvatan'ın yedi oy aldığı görülerek yirmi bir oy alan Mehmet Güneş Yılmaz ile Salih Akar'ın iki asil meclis katibine seçilmesine yapılan oylama neticesinde karar verildi.
Edirne İlçe Kadın Kolları Başkanı Burcu Birgül Çolak, hayırlı olsun ziyaretine geldiklerini ve kadınların her zaman var olacağını söyledi.
Biz kadınlar önceden vardık, var olacağız.
Evet, aynen öyle.
Ee, biz gururluyuz, mutluyuz. Başkanımın da hayırlısı olsuna geldik. İnşallah daha başarılı olacağımızı temenni ediyorum.
Edirne İl Genel Meclisi Çiğdem Gegeoğlu, kadın kollarının çok emeğinin geçtiğini ve tarih yazmaya devam ettiklerini aktardı.
Valla tabii hakikaten gururlu, gururluyuz. Ben biraz önce hoş geldiniz derken onlara ilk kelimem şu oldu: hakkınızı helal edindi. Hakikaten de bunu yürekten söyledim. Çünkü burada gördüğünüz bütün arkadaşlarım ve daha eksik bugün burada olamayan arkadaşlarımız da var. Hepsinin çok emeği var aslında burada. Birlikte görünür olduk, birlikte çalıştık, birlikte emek harcadık. E tabii Edirne adına da güzel işler oluyor demeye devam ediyoruz. Tarih yazmaya devam ediyoruz. Ben hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bugün geldikleri, yalnız bırakmadıkları için beni. Tekrar bir kere de sizlerin vasıtasıyla söyleyeyim. Hepsi haklarını helal etsinler. Çünkü gerçekten çok emekleri var bu işte. Ee, çok teşekkür ediyorum size de. Sağ olun.